Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Laplace dönüşümünün özelliklerinden bahsedeceğiz. Bir lineer özellik olarak başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle yazmaya başlayalım direkt. C bir ve C iki birer sabit sayı ve Laplace F bir T eşittir F bir S Laplace F iki T eşittir F iki S ise diyoruz. Laplace C bir F bir T artı C iki Laplace F iki T olarak yazdık arkadaşlar. Bu da F S. Buradan yine arkadaşlar F S eşittir C bir Laplace F bir T artı C iki Laplace F iki T olarak yazdık arkadaşlar. Bunu da yine birazcık daha açarsak arkadaşlar F S eşittir C bir F bir S artı C iki F iki S olarak yazmış olduk. Şimdi arkadaşlar örneklerle devam edeceğiz. F T eşittir iki çarpı E üzeri beş T artı dört çarpı T üzeri üç eksi beş çarpı sinüs üç T artı üç çarpı kosinüs üç T'nin F S'ini bulun demiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu yaparken ne yapıyoruz? Ee, bizim kimi özelliklerimiz vardı? Onları kullanacağız Laplace dönüşümünde. Neydi bunlar? Laplace E üzeri A T eşittir bir bölü S eksi A'ydı. Sonra yine Laplace kosinüs Omega t eşittir S bölü S kare artı omega kare. Laplace sinüs omega t eşittir omega S kare artı omega kareydi. Yine Laplace t üzeri n neydi arkadaşlar? Bu da n faktöriyel S n artı bir'di arkadaşlar. Bu formülleri böyle bir kenara yazacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar örneğimize geçecek olursak bunun cevabını yapmaya başlarsak bizden onun F S olarak istemiş. Şöyle Laplace diyoruz aynı şekilde. F T bu da eşittir arkadaşlar. Laplace iki çarpı e üzeri beş t artı dört t küp eksi beş sinüs üç t artı üç çarpı kosinüs üç t olarak yazabiliyorduk arkadaşlar bunu. Yine bunu arkadaşlar açmaya başlarsak eğer ki arkadaşlar bak bunu bu şekilde de yapabiliyoruz. Bir de şöyle bir şekli daha var. Yani birazcık daha açtırsak sabitleri dışarı atıyoruz. Laplace e üzeri beş t artı Laplace t küp eksi beş Laplace sinüs üç t artı üç Laplace diyoruz arkadaşlar. Kosinüs üç t. Bu şekilde de yazabiliyorduk bunu arkadaşlar. Şimdi bunları açmaya kalkarsak iki sabit sayımızdı. E üzeri beş t ne arkadaşlar? Bakın burada hemen e üzeri A T dedik. A buradaki abi arkadaşlar sabit sayımız bizim. A yerine beş koyduk. Ne olacakmış karşılığı? bir bölü S A. Yani burası da arkadaşlar bir bölü S'imiz de sabit. Eksi buradaki artı ise buradaki eksi oluyordu arkadaşlar. Burada A vardı. A yerine de beşi yazıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Devam edersek dördümüz yine sabit. T üzeri üç dedik arkadaşlar. Bakın burada T'yi ne yaptık? T üzeri n dedik. Yani n de e, n faktöriyel bölü S üzeri n artı bir'di. O zaman biz buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? üç faktöriyel bölü S üç artı bir olarak yazıyoruz arkadaşlar. Yine devam edelim işlemimize. beşimiz sabit sayı. beş çarpı sinüs üç t diyoruz arkadaşlar. Sinüsümüz omega t dedik. Omega bölü s kare artı omega kare olarak yazacağız. Bizim buradaki omegamız kaç? üç. O zaman arkadaşlar buraya üç bölü s kare artı üçün karesi olarak yazdık arkadaşlar. Sonrasında yine artı dedik. üç çarpı direktmen kosinüs üç t dedi. Kosinüs üç t yani üçümüz gene omegamız. Bu sefer yukarıda s var. Aşağıda yine aynı. Yukarı s yazdık. Aşağı ise s kare artı omega kare dedik arkadaşlar. Omegamız da burada üçtü. Onun yerine üç yazacağız. Şurada üç yazdık arkadaşlar. Şimdi bunu devam ettirirsek arkadaşlar sonucumuz F S diyoruz buraya. Çarpanları dağıttığımızı düşünelim arkadaşlar. Burası iki bölü s eksi beş artı üç neydi arkadaşlar? üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birdi. Yani altı çarpı dört. Burası da arkadaşlar yirmi dört bölü s üzeri dört eksi. Burası arkadaşlar bakın ikisi de aynı. Aynı olduğu için de yukarıları topladığımız takdirde ne yapar? Şuraya da artı yaparsak üç s üç s eksi bunu bu tarafa aldık. on beş olarak yazdık. S kare artı üçün karesi olarak da işledik arkadaşlar. Cevabı da bunun bu kadar. Yani Laplace dönüşümleri bunlardan ibaretti. Şimdi ikinci başlığımıza geçeceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz. Ötelleme veya kaydırma olaraktan da geçiyor. Özelliği diyoruz arkadaşlar. Yine bunun da arkadaşlar hemen formülize edersek Laplace diyoruz. F T eşittir F S olarak bileceğiz. Buradan arkadaşlar Laplace F T çarpı E üzeri eksi A T bu da eşittir arkadaşlar F S artı A olarak yazıyoruz arkadaşlar. Yine bu birdi. Bir de Laplace F T geldi arkadaşlar çarpı E üzeri A T olduğunu farz edin. Bu ise arkadaşlar F çarpı S eksi A olarak yazıyoruz arkadaşlar.
Yine örneğimize devam edecek olursak arkadaşlar bir örnekle F T diyor arkadaşlar kosinüs iki t çarpı e üzeri eksi t. Bunu sormuş arkadaşlar. Bunun F'sini istemiş bizden. Bunu yaparken de arkadaşlar F T diyoruz. Kosinüs iki t. Buradan da Laplace yine F bir t eşittir F bir olarak yazdık burayı. S eşittir S bir S kare artı ikinin karesi olarak yazdık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu da ne yapıyoruz biz bu sefer? Bunu aynen bu şekilde yazdık. Bu neydi? Kosinüsünde ama. Kosinüs iki t'nin açılımıydı. Kosinüs iki t'de yukarıda S vardı sadece. Aşağısı ise S artı e, omega kareydi. S kare artı omega kareydi. Oradan yazdık. Şimdi ise arkadaşlar burada e üzeri eksi t'yi işleme de sokarsak F S eşittir F bir S artı bir eşittir S bir S birin karesi artı ikinin karesi. Sonrasında arkadaşlar burada bakın S bir diyeceğiz. S artı bir. Yani S bir gördüğümüz yere S artı bir olarak işleme sokacağız arkadaşlar. Şurası da S bir. Şimdi arkadaşlar buradan ne olacak? S bir yerine S artı bir yaz. S artı bir. S bir yerine S artı bir yaz. S artı birin karesi artı ikinin karesi. Bunu da açarsak arkadaşlar S artı bir S kare artı iki S artı beş olarak yazarız. Burasının S kare artı iki S artı bir olduğu için bununla da burayı toplarız. Bu şekilde bir sonucumuzu da buluruz arkadaşlar. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, diğer bir örneğe geçeceğiz arkadaşlar. Laplace teoreminde öteleme kaydırma özelliği ile alakalı. Şimdi örneğimizi yazacak olursak arkadaşlar F T demişiz.
Eşittir t kare artı bir ring karesi. Bunun arkadaşlar F S'ini istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar bunu yapacak olursak eğer ki ilk olarak arkadaşlar burada yapmamız gereken şey bizim t kare kısmını açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurayı açacağız arkadaşlar ilk olarak. Bunu da açtığımız takdirde burası ne oluyor arkadaşlar? T üzeri dört artı iki t kare artı bir. Bu bizim neye tekabül ediyor arkadaşlar? F T'miz oluyor. Sonrasında arkadaşlar bunun da Laplace'ını aldığımız takdirde böyle ne demiştik arkadaşlar? T, bu şuranın Laplace'ını alırken yine normal t üzeri dört olarak yazdık Laplace. Sonra iki bizim sabit sayımızdı. Sabit sayıyı dışarı attık. Laplace dedik t üzeri iki. bir ise direktmen Laplace bir olarak yazdık. Bunun da dönüşümünü yaptığımız takdirde arkadaşlar ne dedik? dört faktöriyel t üzeri dört. dört burada n oluyordu arkadaşlar. N faktöriyel bölü s üzeri n artı bir de hatırlarsınız. dört faktöriyel bölü s üzeri dört artı bir olarak yazmış olduk arkadaşlar. Artı diyoruz. iki sabit sayımız çarpı yine t üzeri iki olduğu için iki faktöriyel s iki artı bir artı biri de arkadaşlar bir bölü s olarak yazdık arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar toparlayacak olursak hemen şöyle F S dedik. dört faktöriyel kaça tekabül ediyor arkadaşlar? bir kere iki iki, iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. yirmi dört olarak yazdık. Sonra s üzeri beş yazdık. Artı iki faktöriyel iki çarpı iki dört etti arkadaşlar. Burası da s üzeri üç artı bir bölü s olarak yazdık. Şimdi arkadaşlar paydaları eşitlersek burasını iki ile çarptığımız takdirde arkadaşlar şurası yirmi dört artı dört s kare artı s üzeri dört bölü s üzeri beş olarak cevabımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Yine yeni bir örnek daha yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar P T dedik eşittir t küp çarpı e üzeri iki t ise diyor P S kaçtır demiş. Şimdi yine bunu yaparken arkadaşlar ne yapıyoruz? P bir diyoruz. Bakın bu P bir değişimimizin sebebi ise burada çarpı E üzeri iki t var. Yani bu E üzeri iki t neydi arkadaşlar? E üzeri iki t demek çarpı buradaki x çarpımının olduğu için burada demektir ki bu S artı artık e, N'in üzerinde iki olduğu için misal iki geleceğini belli eder. Ama şuradaki değere göre buradaki S değeri değişecektir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yani biz buna S diyoruz ama burada ise bize S bir gibi bir bilinmeyen değer olacak, elde edeceğiz. Bu S biri bulduktan sonra S bir yerine S artı iki olarak yazacağız ve sonucu bulacağız arkadaşlar. T bir T üç dedik arkadaşlar. Buradan da T üçümüzün üç faktöriyelini yazdık. Sonrasında S üzeri üç artı birden dört yazdık. Burası da arkadaşlar üç faktöriyel bölü S dört dedik. Bu da eşittir altı bölü S dört olarak yazdık arkadaşlar. Şimdi bu P bir bizim arkadaşlar. Burada S bir olarak da söyleyebilirdik. Burada P bir olarak biz belirttik. Bu P biri şimdi P olarak yazmamız gerekecek. Bunu da yazarken yerine P S dedik bu sefer. P bir S eksi iki. Burada artı iki olduğu için onu ben yanlış yazdım şurayı. S eksi iki. Bu sefer de arkadaşlar bunu yazarken de S yerine S eksi iki yazacağız. altı bölü S dört S eksi iki, bu da eşittir arkadaşlar. altı bölü S eksi iki üzeri dört ediyor arkadaşlar. Cevabımız da budur arkadaşlar. Başka bir örneğe geçiyoruz yine. Örnek dedik. Laplace t eşittir dört çarpı e üzeri iki t eksi ikinin karesi. Bunun arkadaşlar F S değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar yine bunu da çözerken hemen şöyle Laplace F T eşittir Laplace diyoruz arkadaşlar. on altı çarpı e üzeri dört t. Burada e, kareyi açıyoruz ilkten arkadaşlar. Eksi on altı çarpı e üzeri iki t artı dört. Bu şekilde açtık. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar bir adım daha ileri götürelim bunu.
Sabitleri dışarı atıyoruz. on altı Laplace. Laplace'ı da içeride dağıtıyoruz arkadaşlar. E üzeri dört t dedik. Eksi on altı Laplace E üzeri iki t dedik. Şurası t. Artı dört Laplace bir olarak yazdık arkadaşlar. Burada dört sabit sayısını dışarı aldık. dördün yerine bir kaldı çarpan olarak. Şimdi arkadaşlar bunları da gene tam olarak açılımını yazarsak F S diyoruz. Buradan on altı çarpan olarak geldi yukarıya. E üzeri dört t dediğimiz arkadaşlar bir bölü S eksi dört t. Çünkü bu önünde artı var. O zaman eksi yazıyorduk. S eksi dört diyoruz arkadaşlar. Eksi dedik. Yine on altı çarpı sabit. Bu sefer arkadaşlar E üzeri artı iki t dediğine göre S eksi iki olarak yazdık. Artı dört bölü S olarak da cevabımızı bulduk arkadaşlar. Sonraki örneğimizi de bitirmiş olduk. Örnek diyelim yine. Şimdi ise arkadaşlar F T eşittir beş çarpı sinüs iki t dedik. Eksi dört çarpı kosinüs iki t. Bunun arkadaşlar F S değerini istiyor bizden. F S diyoruz. beşimiz sabit arkadaşlar. Sabit sayı dışarı attık. Laplace dedik. Hemen sinüs iki t eksi yine sabit sayı dışarıda Laplace kosinüs iki t dedik arkadaşlar. Sinüsümüz neydi arkadaşlar bizim? Omega bölü s kare artı e, omega kareydi. O zaman bizim burada beş çarpı omega yerine iki diyoruz arkadaşlar. Bölü s kare ve yine omega kare, yani omegamız da burada iki. ikinin karesi. Eksi dedik. dört çarpı arkadaşlar. Bu sefer kosinüs neydi arkadaşlar? S bölü e, s kare artı omega kareydi. Buradaki omegamız gene iki. Yukarıda s vardı. Burası s kare artı omega kare, yani ikinin karesi. Bunu da toparlayacak olursak arkadaşlar beş kere iki on eksi dört çarpı s dört s. Burası altlar sabit zaten. S kare artı iki kare olarak yazdık. Bu da on eksi dört s s kare artı dört olarak cevabımızı bulduk arkadaşlar. Bir diğer örneğimize geçiyoruz.